Arkadaşlar bugün sizinle merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Roblox oynayacağız Super Hero Tycoon iki ile. Bugün kardeşimle e, Super Hero Tycoon iki oynayacağız. Two player yani. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Biz burada ilk önce girdik ama hiçbir şey yapmadık. Sizi bekledik ilk önce. Şimdi kardeşim orada ölmüş. Tamam, bir şey olmaz. Şimdi biz buraya bir gelelim arkadaşlar. Tabi e, bu oyunu e, bazılarınız bilir. Yani evet, bilir bazılarınız. E, kim girmiş bizim oyuna bir de? Black Thunder. Birisi konuşuyor boş boş. Şimdi bu kalsın böyle. Aha, birisi uçuyor. Ya arkadaşlar, sakın biz e, biz YouTuber'ız diye görüp öldürmeyin. Yapmayın şunu. Yapmayın şunu. İşte. Yani pek savaşmayı istemem ben. Onun için e, ben bizimle savaşmayın. Allah senin. Bu arada e, ben söve, ben söven bir insan değilim pek. Şu velet adam gitse var ya. Ben de senden çalmaz mıyım silahı? Arkadaşlar kendisi kaşındı. Ben silahımı alırım, onu öldürürüm. Kendisi kaşındı. Oh süper. Boş bırakmış da burayı. Aha, kız arkadaşı da. Bitirdim sizin işinizi. Öldürdü lan velet. Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Önemli olan gitti şimdi o velet. Ya geri gelirse oyundan çıkarım. Şimdi param kaç onu bilmiyorum da. Ay, getir şunu. Ben şu ben şimdi buna basacağım. Hızlansın diye. Çünkü bizim makineler hiç çalışmıyor. Lan. Evet. Ee, arkadaşlar e, yorumlara yazın siz Roblox oynuyor musunuz diye. Roblox oynayanlar kendisini göstersin yorumlara. Yani e, gösterin kendinizi. Çok merak ediyorum. Yani kaç kişi Roblox oynuyor söyleyin. E, kanala abone ol olmayı unutmayın. Bir de beğeni atmayı. E, ilerideki videolarda e, diğer arkadaşlarımı da getirebilirim. Şimdi ben YouTube'da biraz yavaş başladığım için tek başıma. Ama ben tek başıma başlamadım. Kardeşimle beraber başladık. O da hani var. Neyse. Şu altı yüz elliyi alırsam var ya süper olur. Şuradan ben bir paramı alayım. Kardeşim de şey yapsın. Duvarı.
Arkadaşlar yor- yorumlara yazın ben hangi oyunu oynayayım diye. Ona göre söyleyeyim. Belki ben de size oyun önerebilirim. Yani veya bilmiyorum. Oy- oyunda arkadaşlık isteği de atabilirim. İstiyorsanız siz atın, isterseniz ben atarım. Ama genellikle siz atın çünkü ben e, kim beni izliyor kim beni izlemiyor onu bilmiyorum. O yüzden sizin atmanızdan e, rica ediyorum. Ama istiyorsanız mecbur etmiyorum. Kardeşim şu an ikincisi iki tane şey duvar yapmış. Umarım üçüncüyü de yapar. Bunlar da dağınık dağınık geliyor. Şimdi ben böyle hemen yapayım hızlıca. Ya abicim ben buna kaç tane daha ödeyeceğim? Neyse gel al parayı. Oha hala para az lan. Lan yetmiyor mu artık? Heh, şükür yetti. Oo artık ben dokuz bine geldim, yok artık. Yani bu kaç lan? Aa iki yüz elli al şunu. Bu kaç? bin beş yüz alabilir miyim? Buy Black Panda bir dakika. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi beyaz bir tane yer var burada. Onu al alabilirsem şurayı. Oha on bin. Oha on bin. Yok artık. Ya bu çok fazla konuşuyor George ne? Fazla konuşuyor kardeşim. Arkadaşlar yakında şey indirebilirim. Brawl Stars kardeşimle beraber. Ya da arkadaşımla. Bu arada ben e, isimlerimizi söylemeyeceğim. Kardeşimle benim. yüz abone olunca isimlerimizi ben söylerim. Çok merak ediyorsanız yüz abone yapın. Söylerim ismini. Ve kardeşimin. Ben gelmişini, geçmişini, geleceğini, gideceğini ta... Ya senin oynayacağın yeri git başkasına saldırsana. Ha, gitti. Oha ya hala yetmiş beş yetmiş beş veriyor. Umarım kardeşim şey yapar. Drop'u yükseltir. Yani şu mor olan yeri güçlü bir şey işte. Şu mavili olanı görürseniz onu hemen para cezası yapın. Yani şu beyazları alsam var ya. Süper.
Of, WhatsApp'tan mesaj geldi, boş verin. Lan. Hmm, şu lazeri alsa süper var ya. Lan. Ya oyun kastı ya. Mesaj geliyor fazla. Mesaj tamam. Tamam tamam. Ben yapacağımı biliyorum. Tamam. Bitti. Artık kimseyi duyamıyorum. Aha, lazer yiyeceğim. Acaba kardeşimin lazerini mi geçiriyorum? Bana geçebiliyormuşum. Neyse. Lan oha arkadaşlar, şuna bakar mısınız ya? Daha üç yüz kırk. Yok abicim, ben bunu ben bunu böyle nasıl oynayacağım? Böyle gidemez durumlar. Onun için ne yapacağım? Geleceğim mecbur olarak buradan basacağım. Bu arada arkadaşlar e, e, siz oy, oyun adları yazın. Ben de ona göre o oyunlar oynayayım. Sizle beraber. Yani ben de e, bir Brawl Stars'ta kulüp kuracağım. İsteyen gelebilir. Yani şimdi Roblox videosu olduğu için pek detaylarını anlatmayacağım. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar. Alo kanka. Kanka video çekiyorum. Kanka. Kapattı. Neyse. Bekleyin arkadaşlar. Kanka video çekiyorum ben. Roblox videosu. Leon mu? Leon ne alaka lan? Video çekiyorum ben. Bak yine kapatıyor arkadaşlar ya. Bak aradı yine. Oo. Bu arada benim param kaç oldu ya? Bir saattir bastır bastır. Ne? iki bin mi? Efendim? Efendim kanka, ne oldu? Roblox videosu çekiyorum da şimdi. Videodayız. Tamam lan tamam.
İnşallah birileri aramaz. Ya of arkadaşlar ya, oyun çok kastı ya yine. Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Başka. Efendim kanka. Alo kanka. Kanka kendini gösterme. Tamam. Ne yapıyorsun? Ben Roblox videosu çekiyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim. Ya arkadaşlar gördünüz mü? Ben ke- ben ön, önünüzde aha e, kapattım ama hala adam arıyor ya. Nasıl yapıyor? Ha. Arkadaşlar ben oyundan çıkacağım. Fazla kastı. Onun için kule savaşlarına gireceğim. Kardeşimi bekleyerek. Şu an çıktım oyundan. Ya şu mesajlar neden geliyor ya WhatsApp'tan? Sileceğim artık. Arkadaşlar bir e, ben zombi atak yazacağım. Kardeşim üstünden tıklar girer. Zom e, y atak. Tamam. Efendim. Kanka bir şey olmadı. Sadece video çekiyorum. Ne? Kanka videodayım. Ne arıyor? Kanka şey oldu. E, neyse arkadaşlar boş verin. Bir şey duymadınız, görmediniz. Şimdi zombi atak gireceğiz. Ben girdim oyuna. Ya arkadaş ne kadar arıyorsunuz? Özellikle şu bizim hocamız ne kadar ödev gönderiyorsa artık. Bu arada Brawl Stars'taki güncellenmeye ben video çekeceğim. Ya easy diyorum. Tamam. Oha wave on iki. Aha kardeşim de gelmiş. Tamam. Burası, burası zombi atak da okula bayağı bir benziyor. İstiyorsanız yorumlara yazın burası okula benzemiyor mu diye. Şş, kantinci. Kantinci. Kanka. Ne istiyorsun lan velet? Kantinci bana bir soda bir ayran ver. Sodayla ayranı nasıl yapacaksın? Ya sen bir ver şimdi. Güt. Ha, ben senin kantincinin içine. Neyse. Aha. Kantinci burası bozuk. Bana ne? Allah'ım tövbe tövbe.
İzlemek yok mu ya? Aa varmış lan. Aha. Biz de savaşacağız. Ben korkusuz bir şekilde savaşacağım. Aha. Wave Lan pistol ne? Lan. Çocuk silah vermişsiniz. Arkadaşlar ben bu oyunda biraz noob'um. Onun için pek oynamayı bilmiyorum. Ama bıçakla sizi ben kesmez miyim yani böyle? Aa, anasını zombiler beni yiyor. Lan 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 lan. Lan zombiler yürümeyi öğrenmiş. Lan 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 lan. Zombiler yürümeyi öğrenmiş. Büyümüş de beni öldürecekler. Allah vallahi büyümüşler. Neyse son bu, bu oyundan sonra kule savaşları oynarız. Kule savaşları. Aha level up iki. Nara ikinci levele geldim. Aha sıkıştım. Yok lan. Ya kantinci. Senin kantincilik yapacağın işin yerine ta. Sövme lan velet. Tövbe tövbe şimdi sövdürecek beni adam. Ne dedin? Bir şey yok. Ama parayla mı? Ha? Ha? Ne? Verin lan paralarımı. Verin lan paralarımı. Aa, arkadaşlar kardeşim de ölmüş. <laughs> Aha wave clear. Arkadaşlar bu sefer noobluk, noobluk yapmayacağım. Bu sefer en üste çıkacağız adam gibi. Üste bombeleyeceğiz onları. Bombeleyeceğiz derken yani öldüreceğiz. Aha en iyi çöp. Bak gerizekalı bak ne yaptırdı bak. Bak. Lan pistolu bırak da. Ben böyle pistolun içine. He. Zombiler ev, evde en üstüne çıkamıyor sanırım ha. Yok lan çıkamıyor. Lan zombiler size artık yeter yani. Aha bak tutturdum tutturdum hepsini. Lan ben korkar mıyım sizden? Adamlarda taramalı tüfek var. Bende hala şey var lan. Bıçak var. Adamda taramalı tüfek var. Zombilere gel lan. Anasını. Bu ne lan? Gelin lan buraya. Bombilerim oğlum sizi bıçaklarıma. Lan lan lan. Oha lan zombi benden hızlı. Lan zombi benden hızlı. Anasını Sand Monster. Aa yiyecekler, yediler. Arkadaşlar bu oyun biraz sık sıkıyor. Onun için çıkıyorum. Onun için. Şimdi kule savaşları oynayalım. Kule savaşlarından sonra bir oyun oynarız. Ya oynarız ya kapatırım videoyu. Artık yani onu bilmem. Ne oynayacaktık arkadaşlar? Kule savaşları. Ha. Yok yazmayayım ben. En iyisi. Ee, yok Amerikan'a mı gireyim? Yok Türk olana gireyim.
Girdim bile girdim. Girdim bile şimdi. Girdim. Oha, video on beş dakika oldu. Sanırım ben herkes ilk videosunu bir dakika yapar. Yapar ama ben ilk videomu <laughs> on beş dakika yapıyorum ya da yirmi. Evet, başladık oyuna. Lan arayıp durmayın ya. Heh, aramamışlar. Oyun kası ben bana göre oyun kasınca e, birisi aramış demek. Lan bombelemişler bizi. İçimize de etmişler. Lan kırmızı bırak bırak rahat bırak bir bir bırak bir bırak ya. Lan anasını kesme lan, kesme, keserim seni bak ha, ona göre davranın. Kırmızılar kırmızılar benim gıcıma gitti. Neden derseniz bilmem, gıcıma gitti. Patlatacağım. Bana ne bana ne bana ne. Lan sen yine mi burada doğdun? Git. Aha anasını ölmedi velet. Patlat şurayı kanki. Patlatır mısın burayı? Patlamadı lan. La koysana bombayı. Koydum bombayı. Alsın kahrol düşman. Alsana bombe. Arkadaşlar kahrol düşman alsana bombe bilenleri e, be beğensin. Lan yine düştüm. Alsana bombe. Bombe. Alsana bombe. Bombe. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta benim Leon'um var. Yani bilenler Brawl Stars Leon'um var. Arkadaşlar Leon açmadan önce kimse oynamıyordu benimle. Bir kişi ya da iki kişi oynar. Şimdi Leon açtım mı hepsi ya yağıyor lan oyun oynamak için Leon'la. Ya arkadaşlar Leon bir velet. Küçük velet. Yani anladıysanız, gerçek anlarsanız Leon bir velet. Bıçak atan velet. Atayım ben buraya bir bombe. Patlatır mı? Patlam anasını patlamadı. Aha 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 oğlum. Aha <laughs> onun oyunu kasmış. İn, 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 kaç kaç patlat patlat şurayı. Anasını. Patlat oğlum. Şu duvarı patlatak da sonra ben onları patlatacağım da ya. Orta giderse var ya. Boom! Patlat baby. Anasını. Düş lan. Lan düş lan. Lan düş lan. Öleceğim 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 öleceğim. Arkadaşlar bana sakın noob demeyin. Ben noob değilim lan. Öldürme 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 lan öldürme lan öldürme lan öldürme. Öldüm. Neyse arkadaşlar onların içine ettik. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Kesin kırmızılar bize daldı. Sırf ben de. Aha. Lan merdiveni kırdınız. Allah sizi. Bak. Bak. Şöyle çıkacağım. Heh. Ya şükür.
Gelin şöyle. Ulan merdiveni de mi kırdınız? Allah sizin ne yapsın? Kesin şu velet kırdı. Aha sarı öldürdü. Aferin lan. Hele şükür sarı oynamayı öğrenmiş. Sarı büyümüş de. Lan Allah senin. Neyse ben şuna binip ah, böyle yapayım. Kardeşim ben seni böyle alır mıyım? Bum. Kardeşim bak ben kılıçla biraz noob olabilirim. Sen git orada bir şeyler yap, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz akılsızlar. Kendi, kendilerini bıraktı. Geldiler bize saldırdılar. Ay sizi gidiyor ben kalın kafaları. Lan. Kim vuruyor arkadan? Kim vurdu? Kesin arkamda birisi var. Bakmadım arkadaşlar. Patlat. Ben bilmeden patlatırım bari. Lan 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 düştüm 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 arkada. Düştüm vallahi billahi. Düştüm vallahi billahi. Oha. Gel buraya. Lan yeni mi patlatmışsınız merdiveni? Oha iki merdiven patlatmış. <gasps> Yok düşmemişim. Lan, lan sen misin lan o velet? Patlatıp gitti lan velet. Lan oğlum senin gibi veletleri ben ne kadar gördüm biliyor musun? Patlatır gider. Aha bizim yarımızı içine etti. Arkadaşlar e, oyundan çıkıyorum. Başka oyuna gireceğim. Başka oyuna değil de. Arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp e, beğenmeyi unutmayın. Onun için e, sonra görüşürüz. Bye bye.